Flashhaber ekranlarından mutlu günler. Ben Aleyna Onbaşı. Haber turuyla sizlerin karşısındayız. Bültenimizi çok değişik görüntülerle açıyoruz bu sefer. Bursa'da 200 yıldır süren gelenek. Şehriman Köyü sakinleri her Kurban Bayramı'nda kestikleri hayvanların derilerini giyip insanları korkutuyorlar. Üstelik sadece görüntüler değil, olayın tarihsel perde arkası da ilgi çekici. İşte detaylar.
Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesi Şehriman Köyü sakinleri atalarından kalan yüzyıllardır süregelen geleneği günümüzde de yaşatıyor. Savaşlarda düşman askerini korkutan alabaş kılığına giren köylüler bunun için kestikleri hayvanların derilerini giyiyor. Yılda bir kez gerçekleşen bu geleneksel gösteriyi izlemek için çok sayıda insan köy meydanında toplanıyor. Bu gelenek Şehriman Köyü sakinleri tarafından yılda bir kez Kurban Bayramı'nın ikinci günü gerçekleştiriliyor.
Aslında bu görüntüler bize biraz da Edirne'deki Bocuk Gecesi'ni hatırlatıyor. Bocuk Gecesi'nde de vatandaşlar çeşitli maskeler takıp kıyafetler giyerek birbirlerini, komşularını korkutuyorlardı. İki etkinlik de aslında birbirine oldukça benziyor. Diyelim ve şimdi rotamızı Adana'ya çeviriyoruz. Adana'da akşam saatlerinde bir otomobilin bagajında oturup seyahat eden erkek çocuğunu gören sürücüler o anları cep telefonlarıyla kayda aldı. 40 ila 50 kilometre hızla seyreden otomobil bir süre sonra gözden kayboldu. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerse bir hayli tepki çekti.
Bir Adana klasiği.
Volvo'ya da benziyor.
Adana'da bir çocuğun otomobilin bagajında yolculuk etmesi görenleri şaşırttı.
Oğlum çekme ya. Boş ver çocuk.
Adana Özdemir Sabancı Bulvarı'nda akşam saatlerinde bir otomobilin bagajında oturup seyahat eden bir erkek çocuğunu gören diğer sürücüler o anları cep telefonlarıyla kayda aldı.
Çocuğu sonra şey yap. Bir Adana klasiği.
40-50 km hızla seyreden otomobil bir süre sonra gözden kaybolurken sosyal medyada paylaşılan bu görüntüler tepki çekti.
Oğlum çekme ya. Boş ver çocuk. Bir Adana klasiği. Volvo'ya da benziyor. Oğlum çekme ya. Boş ver çocuk. Yazık. Çocuğu sonra şey yapacağım.
Çok sevimli görüntülerle devam ediyoruz şimdi. Aynada kendini gördü ve neye uğradığını şaşırdı. Vahşi yaşamda hayvanların kendilerini görünce nasıl tepki verecekleri araştırıldı. Araştırma kapsamında da ormana ayna ve kamera yerleştirildi. Aynada kendini gören ayı ise ne yapacağını şaşırdı. Adeta çılgına dönüp aynadaki yansımasına saldırdı.
Aynada kendisini gördü. Adeta çılgına döndü. Vahşi yaşamda hayvanların kendilerini gördüklerinde nasıl tepki vereceklerini görmek adına ormana ayna yerleştirildi. Kendini aynada gören ayı ne yapacağını şaşırdı, aynaya saldırdı. O anlarsa saniye saniye kameralara yansıdı. Sosyal medyada dolaşıma giren bir ayının aynada kendini gördüğü anlara ilişkin video gündem oldu.
Ülkemizden güzel manzaraları ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şimdi ise durağımızda Bitlis var. Bitlis'in Adilcevaz ilçesi sınırlarında bulunan ve zirvesi her zaman karla kaplı olan Süphan Dağı'nın Cil Gölü'ne yansımasının oluşturduğu manzara görenleri kendine hayran bırakıyor. Cil Gölü barındırdığı onlarca kuş türüyle adeta bölgenin saklı cennetlerinden biri olarak kabul ediliyor. 2019 yılında Cumhurbaşkanı kararnamesiyle doğal sit alanı ilan edilen Cil Gölü'nün muhteşem manzarası karşınızda.
Bitlis'in Adilcevaz ilçesi sınırlarında bulunan ve zirvesi hep karlı olan Süphan Dağı'nın Cil Gölü'ne yansımasının oluşturduğu manzara görenleri kendine hayran bırakıyor. Bitlis'in Ahlat ve Adilcevaz ilçeleri sınırları içinde bulunan Sütey Yaylası'nda yer alan ve kuş cenneti olarak da bilinen Cil Gölü havadan görüntülendi. Süphan Dağı eteklerinde bulunan Sütey Yaylası içerisindeki Cil Gölü barındırdığı onlarca kuş türüyle adeta bölgenin saklı cennetlerinden biri olarak kabul ediliyor. 2019 yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle doğal sit alanı ilan edilen ve Türkiye'nin önemli doğal ve kuş alanlarından biri olan Cil Gölü'nün karlı Süphan Dağı ile oluşturduğu manzara görenleri hayran bıraktırdı. Süphan Dağı'nın Cil Gölü'ne yansıması ortaya kartpostallık görüntüler çıkarırken, havadan çekilen görüntülerde ise gölde yaşamlarını sürdüren ve yuvaları bulunan kuşların görüntüsü ise izleyenleri adeta büyüledi.
Bitlis'teki bu güzel görüntülerle haber turumuzu sonlandırıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.